Çok kötü bir manzara. Yangın devam ediyor. Çok üzücü.
Yangın devam ediyor. Rüzgar da var. Söndürme çalışmaları büyük ihtimalle devam ediyor ama tabii durum vahim. Çok fena yanıyor. Evet sevgili izleyenler, burası Komotini. Komotini'nin arkasındaki küçük tepeler de yanıyor. Hemen bir arkası da Rodop Dağları. Allah buradaki insanların yardımcısı olsun. Çatır çatır yanıyor güzelim ormanlar. Buraya acil uluslararası bir yardım gerekiyor. Şu anda korkunç bir yangının merkezine doğru gidiyoruz sanki. Çok kötü buradaki durum. Acil tahliye edilmesi lazım buradaki yerleşim birimlerinin. Burası bağımsız bir yangın. Dedeağaç'tan farklı buradaki yangın. Oradan buraya sıçraması imkansız. Veya arkadan mı dolandı artık ne oldu bilemiyorum. Şu an an itibariyle Komotini'nin üst kısımları yangına maruz kalmış. Çok kötü. <clears throat> Burayı bir önce atlatmamız lazım. Koku arabanın içine girmeye başladı. Alev boylarına bak.
Ay, alevler gözüküyor.
Felaket. Felaket. O kadar geniş bir alan bak. Kaç kilometre geldik buraya biliyor musun sınırdan? yüz on kilometre falan geldik. Her yere sıçramış, her yer yanıyor. Her yer yanıyor.
İskeçe'ye geldik. İskeçe'nin tepeleri de yanıyor. Cayır cayır.
Planlı sanki yakmış biri.
Planlı yakmış gibi, evet.
Çok enteresan ya.
Gerçekten.
Hep şehirlerin arka kısmında oluşmuş yangın. Tesadüf olamaz yani böyle bir şey.
Evet yani.
Görmeseydim.
Resmen yanından geçiyoruz.
Cayır cayır yanıyorlar.
Geçiyor.
Kıyamam.
Kavala'ya on beş kilometre kala burası da yanıyor. Çok fena. Polis durmuş burada.
Evet.
Bakıyor.
Haber veriyor.
Haber veriyor.
Kontrolden çıkmış ve yerleşim yerleri var burada. Evler yanıyor.
Evler mi yanıyor?
Evet. Ah kıyamam. Umarım boşaltılmıştır. Çok üzgünüm.
Ay çok kötü.
Cayır cayır yanıyor.
Resmen yanından geçiyor.
Ne zaman bitecek lan bu kabus?